Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Mina. Mina Coin ile ilgili e, önemli destek direnç seviyelerini e, o, kısa, orta ve uzun vadeli e, bir perspektifle sizlere sunacağım. E, ayrıca olması muhtemel satış hedeflerini de sizlere aktarmaya çalışacağım. E, dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şu anda Mina e, haftalık grafikteyim. E, yirmi haftalık hareketli ortalama üzerinde bir kapanış yaptım yine on altı Ocak haftasında. E, bu yirmi haftalık hareketli ortalama üzerinde kapattıktan sonra da e, elli sent seviyelerinden yukarı yönlü hareketler, e, sert hareketler yaptığı görüldü. Burada bir dolar yirmi beş sente kadar e, bir yükseliş e, gerçekleştirdiği görülüyor. E, şu anda da önemli bir seviyede tutunmaya çalışıyor. E, bu seviyemiz elli haftalık hareketli ortalama seviyesi. Zaten bu seviyelerden, bu yirmi haftalık hareketli ortalamanın üzerindeki kapanışlardan sonra bu elli haftalık hareketli ortalama bizim e, satış hedefimizdi. E, önemli bir dirençti ve bu direnci yukarı yönlü kırdığı, e, ancak şu anda da üzerinde haftalık bazda kapanışlar e, yapmakta olduğu görülüyor. E, burada elli haftalık hareketli ortalamamız doksan beş sent seviyesi. Bu doksan beş sent seviyesi ve hemen üzerinde de slingshot e, direncimiz var, doksan yedi sent seviyesi. E, burası oldukça önemli bir e, direnç seviyesi. Yani buranın üzerindeki fiyat hareketleri bizi bir sonraki majör direncimize e, yöneltecektir fiyat anlamında. E, bir sonraki majör direncimiz ise bir dolar elli dokuz sent, yani bir dolar altmış sent e, diyebiliriz. Yani bu doksan yedi sent, doksan beş sent bölgesinin üzerindeki haftalık ve günlük kapanışlar bizi bir dolar altmış sent seviyesine kadar e, götürebilir. E, burası da önemli bir direnç alanı, yukarıda bizi bekleyen e, önemli bir direnç alanı olduğunu söyleyebilirim. E, burada Squeeze Momentum'da da haftalık bazda dört haftadır yeşil e, bir e, durum söz konusu. E, long sinyali e, az da olsa kuvvetlenerek devam ettiği görülüyor Squeeze Momentum'da haftalık olarak. E, günlük grafiğe geçelim. Günlük grafiğimizde de burada iki yüz günlük hareketli ortalamayı kırdı ve bir retest yaptı ve buradan e, yukarıdaki elli haftalık hareketli ortalamamız e, hedefimize ulaştı ve üzerinde kapanışlar yaptığı görülüyor. E, burada e, günlük bazda geri dönüşler söz konusu olduğunda e, burada bizi seksen beş sent, seksen altı sent seviyesi e, bekliyor altta. E, onun hemen altındaysa yetmiş yedi sent seviyesi var. Buralar güçlü destekler günlük e, zaman dilimi açısından. E, bu seviyelere kadar bir e, düzeltme olur olmaz pek emin değilim ancak bu seviyelerin güçlü destek olarak e, bilinmesinde de fayda var. E, dediğim gibi burada ilk etapta bu doksan altı sent seviyesini e, şu anda destek e, yapmaya çalışıyor ve şu anda da destek yapmış gibi de görünüyor. Ancak burada bir mücadele de söz konusu zaten. E, bu Squeeze Momentum'da da e, yukarı yönlü trend e, dalgalı seyirde devam ediyor. Ancak şu an e, sinyalimizde yine günlük grafikte long yönlü. E, bu da yukarı yönlü hareketlerin e, devamı niteliğinde e, düşünülebilir. E, burada yukarı yönlü hareketlerin devamında e, nasıl bir e, yol izlemeliyiz ona bir göz atalım isterseniz. E, bunun için Fibonacci'den yardım alacağım. Burada e, ilk etapta aşmamız gereken seviye Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyemiz. E, burası da bir dolar on sent seviyesi. Bu bir dolar on sent seviyesi aşıldığı takdirde burada zaten Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz olan bir dolar kırk iki sente kadar bir yükseliş görmemiz oldukça muhtemel olacaktır. E, bu bir dolar kırk iki sentin üzerinde ise bizim zaten Slingshot'ta majör direncimiz olan bir dolar elli dokuz sent seviyemiz bulunuyor. Burası da hemen hemen Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyemize tekabül ediyor. Yani bu bir dolar kırk iki sent ve bir dolar altmış sent seviyeleri yukarıda güçlü dirençler olarak e, göz önünde bulundurulmalı, bulundurulmalıdır. E, bu seviyelerin e, yukarı kırıldığı takdirde ise, bu seviyeler yukarı kırıldığı takdirde e, burada Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyemiz olan iki dolar yirmi beş sent seviyesi, e, onun hemen üzerinde ise e, üç dolar on sent seviyeleri gündeme gelecektir diye düşünüyorum. E, şu anda ancak ilk etapta aşmamız gereken ve üzerinde günlük kapanış yapmamız gereken seviyemiz bir dolar yirmi iki sent seviyesi. E, bir de dört saatlik grafik açısından bakalım. dört saatlik grafiğimizde de e, burada e, Slingshot'ın e, aşağı yönlü kırıldığı görünüyor. E, bu pek istediğimiz bir durum değil. Çünkü kısa vadeli satışların gelebileceği anlamını taşıyor bu. E, ancak burada e, dört saatlik grafik açısından M A iki yüzümüz var. Burası da seksen altı sent, seksen beş sent seviyesi. E, bu seviyede güçlü bir destek olacağı kanaatindeyim. Yani bu yukarı yönlü hareketin devamı durumunda bu seksen altı sentin e, mutlaka korunması gerekiyor. Bu seviye aşağıya kırıldığı takdirde ben e, şahsen stop olunması e, kanaatindeyim. E, Squeeze Momentum'da da e, short yönlü sinyalimiz e, on sekiz Şubat'tan itibaren short yönlü bir sinyalimiz var. Onun da gayet artık hızını kaybettiği görülüyor. Yani buradan artık toparlanıp Mina'nın buradan yukarıda belirttiğim direnç seviyelerine doğru yol almasını bekliyorum ben şu anda. Yani dört saatlik grafik açısından da şu anda tam bir arada kalma durumu söz konusu burada. Önemli bir destek olan seksen altı sentin aşağıya kırılmaması durumunda ben yukarı yönlü dirençlerin zorlanacağı kanaatindeyim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda Mina ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.